Ah, ah, ah. Çöp mü vardı? Bu poşetin içine daha önce ağzım dilim kurudu, bir tane hortum mortum bir su içeyim ya. Ah.
Sen bana posta koyacak adam mısın lan?
Değilim ben. Öyle biri değil, ben başkasıyım.
Nasıl yani? Çıkarın lan şunu kafasından bakayım.
Ah, ah. Nefessiz kaldım.
Ulan diyorlar. Bu Cevahir değil lan. Kaçırırken bakmadınız mı?
Hiç bakmıyorlar ki kaçırırken. Allah Allah. Gerisinden gitsinler lan. Allah'tan yani daha da başka birini kaçırabilirlerdi. En azından ben Cevahir'in eniştesiyim. Aşağı yukarı tutturdular.
Sen Cevahir'in eniştesisin öyle mi?
Aa, şey ben üvey görümcesiyim. Uzaktan elçisiyim Cevahir'in. Kafama poşet geçirmeyin. Çok kötü zaman geçirdim ben.
Ulan diyorlar. Hiç değilse akrabasını kaçırmışsınız ha? Giydirin.
Ya işte bakın ama ya adınız ne sizin, ne oluyor?
Ya nerede bu Mürsel ya? Yatsıya kadar mesai mi olur?
Dur kızım celallenme. Belki adamın telefonunun pili bitmiştir.
Yok yok. Ben gitmeden baktım. Gavur damadın dört yaş tarzı vardı. Hangi mezbahada eşek kesiyorsa artık.
Yani sana göre bulunamayan her adam kana susamıştır değil mi?
Şişt, Zekai. Ya Mürsel okuldan sonra nereye gitti?
Peki ben nerelere gideyim abla ha? Darbe yedim, vurgun yedim.
Bütün krakerleri de yemişsin. Bir misafir gelse önüne çıkaracak bir şey kalmadı evde. Hem bu ne kadar demli çay böyle?
Bunlar kraker değil, meze meze. Bak bacım, demli çay içmezsem içimin yangını geçmez. Zaten içime ata ata isyanları yaktım bin altı yüz hektarlık organımı, yaktım.
Hı, ben kocam kayıp diyorum. Ergen gerisi sefil zehir ziftleniyor ya.
Tavşanım.
Abi, bence bu adamı olduğu gibi götürüp yerine koyalım. Üstüne de bir not bırakalım. Bir dahaki sefere geri bırakmayız diye.
Ulan deniyor. Ulan gergeden kafalı. Ulan kaçırılan adam geri bırakılır mı lan?
O zaman fırına atalım patron. Hem iz de kalmaz arkada.
Şşt! Şşt! Atmayın beni fırına. Sıcağa gelemem ben. Hemen terlerim. Kudüs'ü babayı arayalım. Fidye isteyelim. Mesela bak Cevahir'i kaçırmış olsanız vermezdi ama hap pırlanta damadım ben. <laughs> Atmayın beni fırına.
Ulan deniyorlar. Ulan gergedan kafalılar. Kaçırılan adam sizden daha zeki lan. Evet, fidye isteyelim. Zaten fırında işler kötü. Bari fırını kurtaralım.
Fırında işler tabii kötü olur. Her taraf çok dağınık. Toparlayın biraz. Hijyene dikkat edin canım. Allah Allah.
Ne hijyen lan, kes. Biz paramıza bakarız. Şimdi senden bir parça gönderelim sizinkilere de ne kadar ciddi olduğumuzu anlasınlar bakalım. Kaldırın.
Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Benden bir parça göndermek istiyorsanız peçeteye yazın verin. Ben gönderip dokunmayın bana. <laughs> Parça mı ne parçası? <laughs> Ne parçası?